Plazma enerjisinin özelliği nedir? Mesela diğer sizin daha önce kullandığınız tekniklere baktığınızda kişilere, size gelen kişilere ne gibi avantajlar sunuyor?
Tabii şimdi şöyle, plazma enerjisi de dünyada çok yeni bir teknik ama ispatlanmış FDA onayları olan bir teknik. Gözaltı çevresine pek cihazlar girmiyor değil mi?
Çok güzel. Genelde girmiyor lazer cihazları.
Girmiyor, evet.
Evet.
Lazerler girmiyor. Plazma enerjisiyle göz altındaki hem kırışıklıklar hem de oluşmuş bazı lekeler gideriliyor. Ve plazma enerjisiyle lazerin kombine kullanımı da bir bayanın gerçek yaşı ne olursa olsun cildini 5-10 yaş öne getirip geleceğe de ciddi bir yatırım yapmasını sağlıyor.
Evet, plazma enerjisi o zaman aslında yeni bir teknik bu, değil mi? Türkiye'de yeni yeni kullanılıyor.
Evet, evet.
Peki plazma tekniği tam dönemi dedik. Şu dönemde geldi hanımlar. Neler vaat ediyorsunuz onlara? Mesela ne zaman sonra etkisini görmeye başlayacak? Nasıl bir işlem?
Şimdi
Mesela işinden, iş gücünden geri kalıyor mu? Hemen işine gidebiliyor mu? Kaç günlük bir süreç gerekiyor işlemden sonra?
aslında hocamızın yaptığı uygulamaları ben de takip ederken eğer 6 seanslık bir uygulamayı düşünüyorsa kişi, ben eğer işimden koymasın bu uygulama diyorsa ayda bir 6 seans yapılabiliyor.
Evet. 6 seans. Evet.
Orada sadece hafif bir kızarıklık oluyor. İşine gitmesine engel değil. Bir öğlen saati bile yapılabilir. Ama bir tek kezde yaptırılan bir uygulama var. Hiç 6 seans değil. Ben mesela o da yurt dışından gelenler için çok uygun. Ben her ay gelemeyeceğim. Tek seferde bu işlemi halletmek istiyorum. O zaman evet mümkün ama bir hafta kadar dışarıya çıkamayacak kadar soyulabiliyor cilt ve bir karartı oluşabiliyor.
Bir seansta da mümkün yani. Cilt soyulabiliyor. Evet.
Çıkan çıkıyor tabii, ben bir işlem yaptırdım diye ama kendisinde hiçbir işlem yaptırttığını söylemek istemeyen, belirtmek istemeyen kişilerin bir hafta kadar uzak kalması gerekiyor.
Evet. Bir haftalık bir süreç gerek.
Evet.
Şimdi ekranda Kerem Baykal'ın yaptığı bir işlem var. Bu lazerle cilt gençleştirme işlemi.
Cilt gençleştirme işlemi.
Peki ne amaçla yapılıyor? Cilde nasıl bir etkisi oluyor? Hangi periyotta yapılması lazım Kerem Bey?
Lazerle cilt gençleştirme, cildin yaşlanması birkaç nedenden oluşur. Yani yaşlanmış cilt dediğimizde sarkmış bir cildi, kırışmış bir cildi, lekelenmiş bir cildi ve renk tonunun bozulmuş olduğu bir cildi düşünürüz.
Evet.
Lazerle cilt gençleştirme bunların hepsini düzeltiyor. Cildin tonunu tek renk haline getiriyor, daha canlı ve parlak hale getiriyor. Aynı zamanda ciltteki lekeleri yok ediyor. Ciltteki oluşmuş burun kenarlarındaki kılcal damarları yok ediyor. Cildin sarkmasını toparlayıp ince çizgilerde yok olma, kalın çizgilerde ise azalma meydana getirmekte.
Bir ısı tedavisi mi bu? Işık tedavisi mi?
Bu bir lazer tedavisi.
Lazer.
Lazer ışınlarıyla Kolajen lifleri uyarılıp kolajen lifler cildin evet sarkmasını ve kırışmasını engelleyen ve zamanla azalan liflerdir.
Evet. Şu an görüyoruz ekranda. Evet.
Kolajen liflerin lazerle uyarılıp çoğaltılmasıyla bu kırışık ve sarkmalar engelleniyor. Ayrıca bu lazerin bir başka tipiyle de leke tedavisi yapılıp ciltteki lekeler ve ton ayarlaması meydana geliyor.
Aynı seansta yapılabiliyor mu? Hem yüz gençleştirme, hem leke tedavisi, hem kılcal damar.
Tabii hepsi aynı seansta yapılabiliyor. Tabii aynı seansta yapıyoruz. Evet, 3 ile 6 seans öneriyoruz.
Çok güzel.
Yaklaşık ayda birlik periyotlarda lazerle yaptığımız tedavide. Eğer kişinin yüzünde leke yok ise sadece kırışıklık ve sarkma veya kılcal damar için bir cilt gençleştirme yapıyorsak kesinlikle ciltte bir kızarıklık, kişinin işinden kendini alıkoyacak bir işlem meydana gelmiyor.
O plazmadan böyle bir fark var. Plazmada bir haftalık bekleme süresi değil mi Meral Hanım?
Plazmada böyle. Evet, evet,
Evet.
Ama lazer mesela diyelim ki bugün geldi bir hanımefendi size öğle tatilinde yaptırdı bu işlemini, işine gidebiliyor.
evet. Yaptırdı ve gitti. Gitti. Eğer lekesi yok ise ama leke var ise lazerde de 3 günlük bir iyileşme süreci vardır.
Evet. Lekenin süresi biraz daha uzun.
Çünkü tabii evet lekenin süresi biraz daha uzundur. Plazmada da bir hafta 10 günlük tek seans yapılacaksa bir ciltte değişim vardır. Ama plazmanda Meral Hanım biraz evvel dediği gibi 6 seanslık işlemini yaptığınızda onda da yine kişinin işinden gücünden edecek bir sonuç yoktur. O kişinin tercihi birazcık diyorsa ki ben bir seferde yaptırayım, 6 seans gelmeyeyim, o zaman bir hafta 10 günlük cildin iyileşme sürecini beklemesi gerekiyor.
Evet. Evet. Bu da mümkün.
Lazerde buna da gerek yok.
Evet. O